Bu sebeple stop'tan bir sonrasına göndermemiz gerekiyor. Ve bütün sayfalarda da aynı durum geçerli. Hangi sayfadaysa o bulunduğu stop bölgesinden bir sonrasına göndermem gerekiyor. Bu durum aynı olduğundan dolayı tek bir komutla bütün sayfalardaki işlemlerimi halletmiş oluyorum. Buton layer'ımı açıyorum. Geldik sıra buton action script'ine. Birinci butonumu seçiyorum. Ve release event'imi hazırlıyorum. On release kartezyenler içerisine yapmam gereken şey stoplardan bir sonrasına göndermek. Yani ilgilendiğim şey birinci adım. Ekrandaki sayfanın gitmesi. Bu sebeple root'a play işlemini yaptırıyorum. Play herhangi bir parametre kabul etmiyor. Önceki derslerimizde öğrenmiştik. İkinci butonumuza da aynı işlemi yaparsak, ki gitme işlemi aynı standart üzerinde çalıştığından dolayı aynı komutu tekrar ikinci butona da play komutunu yazabiliriz. Aynı komutu üçüncü butona da, ki tekrar söylüyorum, şu anda ilgilendiğimiz tek konu ekrandan gitme işlemi. Bu işlem için root.play yeterlidir. Amaç stop'tan kurtarmak. 40'ta, 10'da, 70'te ve 100'de. Dördüncü butona da aynı komutu yazıyorum. Root.play komutunu. Birinci adımımız bitti. Yani ekrandan gitme işlemi bitti. Örneğin test move yaparak görelim. Kontrolden test move'ye kliklediğimizde birinci sayfamız geldi. Ben hangi butona basarsam ekrandakinin gitmesi gerekiyor. Örneğin üçüncü butona bastım, sayfa 1 gitti. Gelme işlemini daha yapmadığımız için hemen arkasındaki sayfa gelecek. Tekrar Ctrl Enter yaptığımızda başa alalım animasyonumuzu. Sayfa 4'e kliklediğimizde sayfa 1 yine gitti. Ve tekrar Ctrl Enter yaptığımızda ve ikinci butona kliklediğimizde tekrar gitti. Yani bu komutla, play komutuyla ekrandan gitme işlemini çözmüş oluyorum. Şimdi sıra ekrana gelme işlemi. Bunun için arkadaş örneğini verdiğim gibi bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Ve bu değişkene hangi butona kliklemişse ilgili sayfanın, yani o butona ait sayfanın ilk keyframe numarasını değişken değeri olarak atamam gerekiyor. Örneğin ikinci sayfaya gitmeye çalıştığında 30 değerini atamam gerekiyor. Yani ikinci butondaki değer 30. Üçüncü buton için üçüncü sayfanın ilk animasyonu 60.
Dördüncü buton için ise dördüncü sayfaya gitmek istediği için 90 değerini, yine birinci butona basınca da 1 değerini durum isimli oluşturacağım değişkene atamak zorundayım. Durum ismini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Değişken isimlerini belirleyen kişiler sizlersiniz. Durum, A, B, Ahmet, Mehmet gibi veya keyframe gibi isimler belirlemeniz mümkündür. Değişken ismi oluştururken dikkat etmeniz gereken nokta, iki tane kelimeden oluşan değişken isimlerini boşluk bırakarak yazmamalısınız. Örneğin Ahmet, Mehmet gibi bir kelime kullanacaksanız arada herhangi bir boşluk bırakmamanız lazım. Bitişik yazmanız lazım. Veya alt çizgiyle ayırmanız gerekiyor. Bu kurallara uyduktan sonra değişken ismini siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Butonların üzerine yazdığımız event'in, yani release event'ine değişkenlere değerlerini atayalım. Birinci butonumu tekrar seçip F9 ile Action panelimi açıyorum. Ve release işlemine ikinci eylemimi yazıyorum. İkinci eylem noktalı virgülden sonra hemen alt satırda. Şunu yapmak yanlıştır. Tekrar alt bölüme release oluşturmak kesinlikle yanlış bir sistemdir. Bir buton üzerinde aynı anda iki tane event kullanmanız mümkün değildir. Yani aynı event'i kullanamazsınız. Press'i kullanabilirsiniz. Rollover, rollout'u ve diğerlerini kullanabilirsiniz. Yani release'in dışındaki bütün eventleri kullanabilirsiniz. Ama iki tane release veya iki tane press yazmanız gibi durumlar mümkün değildir. Bu sebeple aynı eventte iki eylem yaptırmak istiyorsanız kartezyenler içerisine yeni bir satırla yazarsınız. Değişkenimizi atayalım. Şu anda birinci butonun üzerine yazıyorum. Eğer kullanıcı birinci butona basıyorsa demek ki birinci sayfaya gitmek istiyor. Bu sebeple birinci sayfanın ilk keyframe numarasını değer olarak atayacağım. Yani bir rakamını. Root'ta durum isimli bir değişken oluşturuyorum ve buna bir değerini atıyorum. Butonlardaki işlemim bitmiş oldu. Hemen ikinci butona geçiyorum. İkinci butonda da alt satıra geçerek durum değişkenini yeni bir değer atıyorum. Kullanıcı ikinci butona basıyorsa mutlaka ikinci sayfaya gitmek istiyor. Ve ikinci sayfaya gitmesi için 30, yani sayfanın ilk keyframe numarasını yazmam gerekiyor. İkinci butonda durum değerini sadece 30 yapıyorum. Üçüncü buton için üçüncü sayfanın başlangıcı olan 60 değerini atamam gerekiyor. Root nokta durum eşittir 60.
Dördüncü buton için ise dördüncü sayfanın başlangıcı olan 90 değerini atamam gerekiyor. Root nokta durum eşittir 90 rakamı. Butonlar üzerindeki ActionScript bu şekilde bitmiş oluyor. Tek yapmam gereken şey artık yönlendirme işlemini yapacağım keyframe'lere go to end play komutunu eklemek ve değişkeni kullanmak. Bunu yapacağım bölüm her sayfanın son keyframe'i. Yani ekrandan gittikten sonraki keyframe'i. 20'ye, 50'ye, 80'e ve 110'a yazmam gerekiyor. Çünkü o timeline okuyucusunun atlaması gereken noktalar her sayfanın son bölümü. Yani ekrandan gittiğinde. 20. Keyframe'i seçiyorum. Go to end play ki başına root yazmamı gerektiren şu anda bir durum yok. Yazsam da yanlış değil. Aynı ActionScript kodunu yazdığım timeline'ı kontrol etmeye çalıştığım için ve timeline'ı yazıyorsam başına yol bildirmek zorunda değilim. Zaten Flash eğer timeline'ı yazıyorsam ve yazdığım yeri kontrol etmeye çalışıyorsam bunu direkt olarak anlayacaktır. Go to end play değişken ismi durum. Durumda ne varsa oraya git. Aynı komut diğer bölgelerde de aynıdır. Örneğin 50. Go to end play. Nedir? Durum. 80'e de aynı şekilde. Her sayfanın son keyframe'ine. Go to play. Nereye gitmesi gerekiyor? Duruma gitmesi gerekiyor. 80 ve 110. Go to end play. Durum. Bu işlemden sonra sayfalama sisteminde kullandığım ActionScript'ler bitmiş oluyor. Nerelere ne yazdığımızı tekrar kontrol edelim. Bütün sayfalarda yazdığımız şeyler aynı. Sadece bir sayfayı incelersek bütün sayfaların üzerinde bulunan ActionScript'te de öğrenmiş oluruz. Sayfaların ortalarına, yani içeride bulunduğu hallerine stop komutunu yazdık. Dışarıda, içeride, dışarıda olan bölümlerinden içeride olan bölümüne keyframe'e stop komutunu yazdık. Her sayfanın son keyframe'ine go to end play durum komutunu yazdık. Bu bütün sayfa sonlarında aynı. Butonların üzerine geldiğimizde OnRelease'i root.play ile birinci eylemi çalıştırdık. İkinci eyleme yardımcı olacak durum değişkenini tanımlayıp hangi sayfaya gitmek istiyorsa o sayfanın ilk keyframe numarasını atadık. Bütün butonlarda aynı ActionScript kodu var. Tek değişen bölüm durum değişkeninin değeri. 1, 30, 60 ve 90. Şimdi test move yaparak sayfamızın çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Birinci sayfamız geldi. Üçüncü sayfaya klikliyorum. Birinci sayfa gitti ve 3 geldi. İkinci sayfaya klikliyorum. 3 gitti ve 2 geldi. 4'e klikliyorum. 2 gitti, 4 geldi. 1'e klikliyorum. 4 gitti ve 1 geldi. Sayfalama sistemimiz bu şekilde yerine oturmuş oldu. Bu sistem üzerine görselliğinizi rahatlıkla oturtabilirsiniz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.